Evet, bakalım herkes geldi mi partiye? Pişt, et. Et sen pişersin bu havada. Çok sıcak bir yere partiye gidiyoruz biz. Abi ben zaten pişmiş etim, sıkıntı yok benim için. Evet tamam, pişmiş etsen sıkıntı yok. Tamam, herkes geldi mi partiye? Evet. Uhu, hadi partiye gidiyoruz. Dıp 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 dıp. Hadi bakalım. Arkadaşlar bugün partiye gidiyoruz. Sahilli kumsallarda parti yapacağız. Beni de D J seçtiler. Ama bilmiyorlar ki ben kötü bir D J'yim. Ha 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 ha. Haydi parti başlasın. Ana. Anladılar mı bizim olduğumuzu? Ha, ben de çıkayım o zaman. Oley! Çok eğlenceli. Partiye nasıl devam edeceğiz? Biz birazcık daha parti yaparak mı? Hop şöyle inelim kardeş. İnelim. Uhu! Gerçi biz parti yapmayacağız. Kardeş. Nasılsın? Bismillah. <laughs> Ben çok ballı bir kötüyüm. Hadi kaç. Arkadaşlar kaçalım. Kaç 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 kaç. Tamamdır. Yapacağım. Fıçık fıçık yapacağım birini daha. <laughs> Ben kötüyüm ama bilmiyorlar. Süre doldu. Ay. Arkadaşlar saklanalım. Oh, son anda. That body reported. Evet. Benimki raporlanmamış, tamam. Partiye herkes devam ediyor ama birinin olduğunu görünce partiyi bıraktılar bak. Şap, bütün şapkalılar bırak. Bir tanesi toplantıyı kaçırmış. Toplantıda neler olduğunu unutmuş. Body nerede diyor. Ben geçici geçsem mi? Geçeceğim ben. Ben kötü bir D J'yim aslında, bilmiyorlar. Sana partinin partidekiler ne oluyor diyor. O ismi ekle. Oğlum toplantıya gid toplantıya gidecekmiş. Yanlışlıkla e, hatlar karışmış, buraya gelmiş. Partideyiz biz kardeş. Aha yeşil suçluyor. Yeşil bana oy verdi. Ve diğer maviyle ben ne yaptım? Atladım. No one was ejected, stupid. Two imposters remain. Ya arkadaşlar şimdi öyle bir şey yapacağım ki çok şaşıracaklar. <laughs> O yüzden şöyle ben uzak bir yere geçeyim birazcık. Arkadaşlar ne oldu benim tipime? <laughs> Buradaki zehirli mantarlarda birine dokundum. Böyle oldu. Ve yok ettim bir tanesini. Yes! Kötü D J kazandı. Ve ortağı Cowboy kardeşler. <laughs> Evet, gördün mü beni?
Gördüm abi, çok iyiydin. Kafam yandı ya yeminle. Allah'tan kafamda ananas ve kiraz var.
Yerim ben onları, sen görürsün o zaman.
Yeme yeme, ne olur yeme.
Tamam yemiyorum, şaka yaptım. Eee parti partidekiler neredesiniz? Çu çu çu. Tamam bu arkadaş burada. Aha, partinin partiye geyik yakışır mı? Yakışır.
Bence yakışmaz. Çok çirkin duruyor. Şu tipe bak tipe.
Ya tipini ne umursuyorsun Allah aşkına? Lan kırmızı.
Efendim?
Sen de mi geldin?
Evet ben de geldim. Oo. Partiye mi gidiyorsunuz?
Evet partiye gidiyoruz. Sen takım elbiseyle mi gezeceksin partide?
Ben partinin pilotuyum. Gemiyi ben süreceğim.
İyi tamam, yukarı geç sür. Partinin ninjası gelmiş. Ben ninja. Doğru, sabırlı, azimli, kesici, doğrayıcı, suşiciyim. Vay be.
Bu adam ne diyor? Hiçbir şey anlamadım. O yanındakini yesem mi?
Yok abi beni de yeme. İkiniz de beni yemek peşindesiniz valla. Lütfen beni yemeyin.
Siz üstündeki ananasları yesem.
Yok yeme. Boş ver.
Kaç impostor olacak?
Ee, iki olacak.
Tamam ben impostor olsam seni keserim ama.
Kesmesen daha iyiydi.
Abi ya beni de keserse?
Ya sen de ikide bir araya girme. Keserse kessin, ne yapayım? Yer sonra.
Abi beni yemesinler. Korkarım. Travmam var benim.
Ne travması Allah aşkına? Striker.
Ben ne olduğumu söylemeyeceğim. <laughs>
Söylesene. Sen şu partinin partinin şeyini e, partinin e, ninjasını keseyim. Aha. Tipime ne oldu benim? Bu tip ne? Benim yanımdaki benim yanımdaki et kızarmış, lav olmuş. Neyse yine de tatlı.
Abi travmam o gerçekleşti gene. Ben e, lav oldum. Lav oldum. Çok korktum. Kızardım. Piştim, doğrandım. Yine travma yaşadım ben. Ama korkuyorum.
Tamam korkma ya. Lan.
Benim travmam var demedim mi size?
Allah senin belanı vermesin. Ne yapacağım şimdi? Hiç görev yapayım. Mavi. Mavi. Alo. Aloha Mavi. Mavi neredesin Mavi? Mavi neredesin? Alo. Mavi ölmüş. Ben de ne oldu diyorum. E şimdi kim olabilir imposter? Ee, reportu kim etti? Dur ne diyormuş? Report eden pembiş. Bixtel is imposter. Emin miyim acaba ben Bixtel'in olduğuna? Yeşil olmaya da bilir. Düşüneyim. Hmm. Tamam ben oyumu verdim. Sen de oyunu ver ekmek kafa. Ben oyumu ona vermiştim. Şimdi ben ne yapacağım? Ne yapacağım şimdi ben? Allah anam ne oldu? Bana ne oldu böyle? Bana ne oldu? Tipime bak. Iı, çok iğrenç tipim olmuş. Önceki halim iyiydi be. Kırmızı kırmızı.
Nerede bu? Aa. Adam kaşla göz arasında gitti işte. Kırmızı.
Efendim.
Neredesin?
Ee, şeydeyim. Buranın adını da bilmiyorum. Ee, ben nereye gittiğimi bilmiyorum. Böyle kumsal falan bir yerlerdeyim de. Sallı bir yerlerdeyim işte.
Arkadaş neredesin? İki saattir seni arıyorum. Neredesin?
Ya ben ben tatlım diyorum.
Ya niye ben tattım Allah aşkına? İnanırsan söyle bak. Abi neredesin sen?
Ya ben de bilmiyorum diyorum iki yüz milisaattir.
Tam seni bulmuştum.
İpucu verme. Mor bana vermişti bir de. Birileri, birileri beni kandırmaya çalışıyor. Ben yine pembeyi vereceğim. Hmm, Bixtel. Bixtel, Bixtel, biri Bixtel'i suçluyor. Biri kaktüs adamı suçluyor. Biri, biri ekmek adamı suçluyor. Aa, Bixtel'i attılar. Ama pembeydi imposter. Imposter pembe olmalı. Bunlar beni dinlemiyor ki. Bak imposter pembe olmalı. Ben şimdi ne yapacağım Allah aşkına?
Tamam bu sefer seni kaybetmeyeceğim.
Beni koru.
Koruyamıyorum.
Niye koruyamıyorsun Allah aşkına? Guardian Angel değil misin?
Guardian Angel'ın da şey oldu ya.
Ee, doğru.
Sizin özel güçlerinizin böyle icatlardan çıkması biraz saçma değil mi?
Partinin D J'ine bunu yapanı var ya, yok edeceğim.
Kim yaptı söylesene.
Yapanı bilmiyorum ki ben de. Kılık değiştirmiş.
E, kılık değiştirirken görmedin mi?
Büyük ihtimal kılık değiştirdi diyorum. Peki siz ne aynı yerde toplandınız?
Şey... O...
Hah! Oo.
Ne gördün?
Imposter gördüm ama söylemeyeceğim.
Ya söylesene, salak mısın sen? Söyle imposter'ı lütfen, Allah rızası için.
Yo, söylemeyeceğim. Allah Allah.
Ya söyle lütfen. Pembe değil mi? Pembe, pembe değil mi? Pembe, pembe.
Bi- bilmiyorum ki. Gördüm işte. Bir kılıç sıvı sıvı pit sıvış. Beni kesen beni kesen ekmek kafa diyor. Biri de diyor ki kaktüs imposter diyor. Aa, imposter söyledi. Evet, imposter'ı ben de biliyorum zaten. Ekmek kafa ka- kaktüs imposter diyor. Kaktüs de ekmek kafa imposter diyor.
Ben kime vereceğimi zaten biliyorum.
Ne vereceksin?
Ee, bilmiyorum. Herkes bilmiyor diyor. Pembeyi verecektim ama şimdi kafam çok karıştı.
Ee, kaktüs.
Ben oy veremedim.
Kaktüsü attılar.
Umarım kaktüs impostordur.
Evet, kaktüs imposter.
Oley! Söylemene gerek kalmadı.
Ben seni korumayacağım. Ben ekmek kafayı koruyacağım.
Bana en pahalı şapkayı verdiler. Bana en pahalı şapkayı verdiler dostum. Vay be, en pahalı şapka böyle mi hissettiriyor? Ekmek kafa yine report etti. Ben bu sefer pembeyi vereceğim. Pembe ol olmalı.
İyi, ben bilmiyorum. Pem pembe mi bilmiyorum. Şey gördüm sadece, kaktüs kafayı. Ne diyor?
Pembe impostor diyor da. Evet, bana güvenen birisi çıktı sonunda. Pembe impostor değil mi? Pembe impostor olsun, pembe impostor olsun, pembe impostor olsun.
Valla ben bunu bilmiyorum. Aha. Aa, kaktüs kafa dedi ki şu imposter dedi.
Kim impostor?
Ona göre oylayayım. Yo, söylemeyeceğim.
Kim impostor? Pembeye attık. Pembeye ben oy vermedim ama pembe bana oy vermiş. Pembeye oy verecektim ama oy veremedim. Heyecanlandım biraz. Aa, o impostermış.
Evet. Kaktüs kafa gene yalanlarını sövüyor.
Kaktüs kafa sana yalan söyledi.
Yalancının dibi.
Evet.
Bir saniye, neredesin?
Ee, oyundan çıktın mı? Bekle, geliyorum.
Tamam, seni bekliyorum ben. Kırmızı gelsene artık. Bir saattir bekliyoruz bak. Etim pişmeye hazır bekliyor. Bıçağını getir de keselim.
Abi hani beni kesmeyecektiniz, ne oldu?
Ya hadi sus. Sus yürü git.
Abi beni kesmeyin ne olur, travmam var diyorum.
Sen zaten kesilmiş etsin. Tavuk bacağıyla geziyorsun sadece. Tavuk bacağı mı bu ne bilmiyorum ama kesilmiş geziyorsun işte.
Ben geldim geldim geldim.
Adını değiştirip niye geliyorsun?
Sen de adını değiştirmişsin.
Sen hep adını değiştiriyorsun. Ve kafandaki ne?
Ee,
Ve yüzündeki ne?
ee,
Dur adama cevap vereyim. Voting time. Üzerindeki üzerindeki isim güzelmiş aslında.
evet güzel değil mi? Hadi başlasana. Altı kişi başlayalım, ne olacak ki?
İyi tamam. Parti hazır mısınız? Oo, herkes çiçeğini almış. Benim etim pişer.
Hey sen etini pişirmeyecek miydin?
Ee, Crewmate oldum. Ve gene tracker oldum. Neredesin?
Ben çıktım, sıkıldım. Hadi sen oyna.
Tamam o zaman eti tek başıma yiyeceğim.
Abi, abi beni yeme ne olur, ne olur. Anam tuttu beni, çekiyor. Çekme, çekme, çekme.
Neredeydi mutfak?
Abi dur.
Bu ne? O frisbee.
Uy. Abi nereye attın?
Seni de öyle atayım mı? Hayır lütfen. Dur seni azıcık keseceğim, doğrayacağım. Merak etme, hiçbir şey olmayacak.
Abi bu adam seni keser inşallah.
O nasıl laf? Şimdi ben seni keseceğim. Zıt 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 zıt. Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Oh be, lezzetliymiş. <laughs>